Siz şöyle bir cümle de kullanıyorsunuz röportajda. Eğitim modern tarihindeki en büyük meydan okuma ile karşı karşıya. Nedir bu en büyük meydan okuma ve bu bağlamda son söyleyecekleriniz lütfen. Son beş dakikamız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir soru ve e, esas belki de en çok önemsenecek şey bu. E, orada kastettiğimiz şu Şahin Bey, yani bugüne kadar biz tabii eğitim sistemiyle ilgili veya bir başka e, arkadaşımız eğitim sistemiyle ilgili birçok sorun başlığını ileri sürebilir. Fakat insan düşünüyor, bu kadar soruna rağmen e, insanlar bir şekilde de eğitimi önemsiyorlar. Yani katılım göstermek istiyorlar. Peki niçin? Yani e, eğitimin bu kadar sorunu varken bu katılım arzusunu e, nasıl e, düşüneceğiz? Bütün bir yüzyılı e, kat eden bir gerçeklik vardı. O da şuydu. Bir e, sınıf atlama vizyonu. Bu sınıf atlama vizyonunu e, eğitim vizyonu işler halde tutuyordu. Hayatta tutuyordu, ayakta tutuyordu. Fakat bugün gelmiş olduğumuz e, küresel piyasaların düzensizliği, mevcut ekonomik gerçeklik dikkate alındığı zaman ciddi anlamda bu sınıf atlama vizyonu artık e, tahrip olmuş durumda. Yani önceden şuydu, çalışırsanız, azmederseniz, e, disiplinli bir şekilde ödevlerinizi yaparsanız, tahsilinizi yüksek bir seviyeye çıkartırsanız, evet belki içinde bulunmuş olduğunuz şartlarda çok varlıklı bir insan olmayabilirsiniz ama alacağınız diploma, alacağınız eğitim size yeni kapılar açacak. Bugüne kadar kısmi de olsa o kapılar açılıyordu. Ama şu anda o kapılar tamamen kapandı. İçinde bulunmuş olduğumuz durumda, küresel anlamda söylüyorum, sınıfsal ayrışma, derinleşme hiç olmadığı kadar ileri bir seviyede. Sınıf atlama vizyonu ve onu destekleyen eğitim vizyonu tamamen tahrip olmuş durumda. Meydan okumadan kastım tam olarak budur Şahin Bey. Dolayısıyla bu eğitim kendisini en temelde bu sınıf atlama vizyonu üzerinden meşrulaştırıyordu. Tüm hatalarına, defolarına, sorunlarına, sıkıntılarına rağmen ama şu anda o vaatlerinin çöktüğünü, çöktüğü bir piyasayı görüyoruz. Bugün e, YouTube kanallarında gezinin. Bugün yine uluslararası farklı ülkelerdeki genç nüfusla ilgili tartışmalara bakın. Şu anda ciddi anlamda bir genç işsiz ordusu var tüm dünyada. Türkiye'de değil. Hatta Zygmunt Bauman e, bu Arap Baharı'nda meydanlara koşan gençlerin en temel sorunlarından bir tanesini bu olarak tanımlıyor.
Hı hı.
Diplomalı, nitelikli iş gücü fakat işsiz. İş bulamıyor. Aynısını bakın biz de yaşıyoruz. Mühendislik mezunu çocuk kuryelik yapıyor. E, tarih, sosyoloji mezunu genç kız kredi almış, çiçek yetiştiriciliğine başlamış. İş yok. Artık e, diplomalarınızın geçersiz kılındığı, kapıların yüzünüze kapandığı, elinizdeki diplomayla baş başa kaldığınız bir piyasa düzensizliği var. Bu ne demek? Belirsizlik demek. Bu ne demek? Güvencesizlik demek. Bu ne demek? Hayatla ilgili müphemlik demek. Normalde geçmiş kuşakları dikkate aldığınız zaman belirsizlik, güvencesizlik, müphemlik bir insanı şizofreniye kadar sürükleyebilirdi. Şu anda bu hayatın gerçekleri olarak, esnekleşmiş piyasanın bir gerçekliği olarak dayatılıyor ve buna uyum göstermeniz isteniyor. Ve bu konuda eğitim size hiçbir katkı sunamıyor.
Ciddi anlamda meydan okuma dediğim bu. İkincisi tabii ki mevcut almış olduğunuz eğitim iki yüz yıllık ezber üzerinden almış olduğunuz eğitim. Yani burada da balistik füzelerle akıllı füzeleri karşılaştırabiliriz. Bir kere siz üniversiteden mezun olmadan sizin bilgileriniz silinmiş oluyor zaten. Hemen adapte olmanız, kendinizi uyarlamanız gereken, eski bildiklerinizi unutup yeni şeylerle katılım göstermeniz gereken bir iş sahası, hayat sahası var önünüzde. Yeni şartlar bu. Fakat eski şartlar size bir şeyleri ezberletip bir ömür boyu o ezberle sizin hayatınızı devam ettirmenizi ancak size temin edebilir. Bu da yine ikinci olarak sizin bu şartlarda hiçbir işinize yaramayacaktır. Maalesef bunun sonuçları üzerine henüz bir tartışma yapmıyoruz. Esasında eğitim üzerine tartışma yapmıyoruz. Biz eğitimdeki sızlanmaları, şikayetleri, mızmızlanmayı eğitimi konuşmak zannediyoruz. Eğitim üzerine gerçekten düşünmüyoruz, gerçekten tartışmıyoruz.